Gül Anaokulu'nun bu yıl 32. yılı ve biz okulumuzda şu anda büyüttüğümüz evlatlarımızın çocuklarına bakıyoruz. İkinci, üçüncü kuşaklara geçtik. Bu çok kıymetli. Okul öncesi eğitim çok kıymetli ve her geçen gün bu toplumun içerisinde, ben aynı zamanda sosyolog kimliğimle bunu söylemek istiyorum. Okul öncesi eğitimin önemi her gün artıyor. 18 ayını dolduran her çocuğun imkanları ölçüsünde akranlarıyla olan öğrenme ortamlarına başlangıç grupları olarak, oyun grupları olarak başlaması, 24 aydan itibaren de okul ortamlarında olmaları gerekiyor. Çünkü anne babalar her yere her şeye yetişemiyorlar. Toplumun getirdiği bir sürü sorumlulukları ve sorunları var. Anne baba kimliğinin yanında bu kimliği birileriyle, profesyonellerle paylaşmaları gerekiyor. Çünkü çağımızdaki en büyük sorunlardan biri, her yıl biz gelen profili ve çocuklarda yaşanan hassasiyetleri gözlemliyoruz. Ciddi bir ekran bağımlılığı, konuşmayla ilgili problem, dikkat eksiklikleri, odaklanma ve erken ergenlik dediğimiz bir sürü bir sürü başlık yaşıyoruz. Okulla ve akranlarıyla erken dönemde tanışan ve bu anlamda profesyonel bir yol haritası belirleyen velilerin, anne babaların işleri daha rahat. O anlamda herkes kendi gönlüne, kendi değerlerine uygun, kendini iyi hissettiği bir okul öncesi kurumla tanışmalı ve çocuklarını devlet veya özel kendi isteklerine uygun kurumlara teslim etmeliler diyorum. Toplumun öyle ağır yükleri ve her birimizin öyle ağır sorumlulukları var ki anne baba olmadan önce de ben bu mesleği yapıyordum, anne olmadan önce. Ahkam kesmek kolay değil ama hep söylüyorum, anne ve baba olmak deliliğin bir üst mertebesi. Beklentilerinizin en yüksek olduğu, kaygılarınızın en tavanda olduğu bir noktadasınız. Zor bir yolculuk. Tekrar söylüyorum, her alanda olduğu gibi nasıl bir dişimiz ağrıdığında diş hekimine gidiyorsak, nasıl bir göz rahatsızlığımızda göz doktoruna başvuruyorsak, çocuklarımızı büyütürken de güvendiğimiz ve kendi hislerimize uygun profesyonel kurumlarla çalışmak ve destek almayı tavsiye ediyorum ki bu süreci beraber belirlemek onları rahatlatacaktır.